Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk alfabesini anlatacağım. Hello everyone. Today I will teach you Turkish alphabet. Türkçe'de yirmi dokuz harf vardır. There are twenty-nine letters in Turkish. yirmi bir ünsüz ve sekiz ünlü harf bulunur. twenty-one consonants, eight vowels. A. Araba. B. Bebek. C. Civciv. Ç. Çiçek. D. Dede. E. Eşek. F. Fil. G. Gemi. Yumuşak G. Ağaç. H. Horoz. I. Işık. İ. İplik. J. Jilet. K. Kapı. L. Lale. M. Masa. N. Nine. O. Otobüs. Ö. Öğrenci. P. Papatya. R. Radyo. S. Sepet. Ş. Şişe. T. Telefon. U. Uçak. Ü. Üzüm. V. Vazo. Y. Yatak. Z. Zürafa.